Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yayının like'ı iki yüz elli olunca çekilişi açıklamaya başlayacağım. Saçımı yapıp geliyorum. iki yüz elli olunca like iki yüz elli olunca açıklanmaya başlayacak. Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar yayındaki like iki yüz elli olana kadar açıklamayacağım. iki yüz elli olduktan sonra buradan çekip açıklayacağım. Arkadaşlar Instagram'dan takip etmeyenlere bakın şimdi. Ben size şimdi kuralları tekrardan söyleyeceğim. Kimse gelip bana demesin abi şöyle oldu böyle oldu, beni mi yazdın, onu niye yazmadın, beni niye yazmadın. Kimse bana demesin abi beni yazdın yazmadın. Tamam mı? Şimdi size söylüyorum. Yayın iki yüz elli kişi like olduğunu açıklayacağım bir. İkincisi şu. Büyük harflerle. Adamın biri yazmış ki S A F C ailemize hoş geldiniz. Elendi. Adamın biri yazmış ki S A F C ailemize hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup destek vermeyi unutmayın yazmış. Küçük harflerle yazmış. O da gitti.
Dün saat beşe kadar yani katılanlar katıldı. Onları yazdım. Instagram'dan takip etmeyenler yarısı elendi bak. Yarısı Instagram'dan takip etmiyordu zaten. Yarısı elendi. Burada üç yüz elli tane dört yüz tane yakın isim var. Yarısı elendi ama. YouTube'da yorumlardan yarısı elendi. Ondan sonra e, dediğim gibi e, başka ne vardı? Bir saniye. YouTube'dan abone olmuş. Adam abone olmuş. Yorum da yapmış. Like da atmış ama bildirimleri açmamış. O da elendi. Bilgisayardan hepsi öyle e, elediğimiz insanlar çok oldu. üç yüz elli kişi elendi neredeyse. Ama yaklaşık dört yüz kişi de var burada. Bugün katılanlar elendi. Hakkınızı helal edin. Yani dediğim gibi bugün katılanlar elendi. Yani dün akşam, yani şöyle bugün katılanlar elendi. Dün saat beş altıya kadardı. Zaten altı yedi gündür ben söylemiştim size. Hepsini yaptıysanız korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Instagram'dan takip edecektiniz. Yorumları büyük harflerle S A F C ailemize hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup destek vermeyi unutmayın yazacaktınız. Üçüncü şartımız, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açacaktınız. Bu yani. Arkadaşlar çekiliş sonuçları açıklanacak. Yayına like atın. iki yüz elli olunca açılacak. Bak iki yüz elli olunca açıklayacağım. iki yüz elli olunca açıklanacak. Ben de sizleri çok seviyorum. Ya önceden Instagram'ı takip edenler sıkıntı yok. Instagram'dan takip, YouTube'dan abone olup bildirimleri açma. Büyük harflerle emojisiz dediğim yorum. Artı bir de ne vardı? Başka bir şey yoktu zaten. Bildirimleri aç, like at yayına. Şey yayına diyorum. Videoya yorum yap. Bitti yani. Bir şey yoktu yani. Öyle zor bir şey yoktu yani. Ödülle. Ödülü açıklıyorum, buraya yazdım. Birinciye Versace kolye vereceğiz. Çıkan kişiye diyeceğim ki kardeşim benim, gri mi istiyorsun, altın renginde mi istiyorsun? İkinciye Bluetooth kulaklık vereceğim. Ya siyah ya da beyaz olacak. Bluetooth kulaklık Xiaomi'nin. Üçüncüye telefon kılıfı vereceğim. Üçüncüye telefon kılıfı vereceğim. Üçüncüye. Bir saniye, terbiyesizlik yapanlara yol vereyim. Siktir ol gitsinler. Üçüncüye telefon kılıfı vereceğiz. Mehmet abiyle benim olduğum bir telefon kılıfı. Karşı tarafta hangi telefon varsa onun, ona özel telefon kılıfı yollayacağız. Dördüncü çıkana arkadaşlar, dördüncü çıkana Xiaomi Redmi Note on Pro vereceğiz. yüz, e, yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası var. sekiz gigabayt RAM'i var. Annemi telefondan takip ettim diyor. Sıkıntı yok. Ben onları tek tek kontrol edeceğim çıkan kişilerden. Şu anda kazananlar belli değil. Arkadaşlar şu like'ı yüz elli yapın. Like yüz elli olunca açıklamaya başlayacağım. Like yüz elli olunca açıklayacağım.
Arkadaşlar dördüncü olana telefon verilecek. Birinciye kolye, ikinciye kulaklık, üçüncüye de telefon kılıfı. Arkadaşlar yayın yüz elli like olunca yüz elli, yüz elli, iki yüz elli değil. Yayına like atın abi. Abi hızlı olun. Haydi. Yayına like atın. Yayına like atın. Ben hepinizden ispat alacağım. Merak etmeyin siz. Ben hepsini yazdım, baktım. Arkadaşlar haydi. yüz elli like olunca açıklayacağım. Geçenki gibi açıklayacağım arkadaşlar. yüz elli olunca açıklayacağım. Abi sen Ali Usta'ma yayına girmiş miydin? Evet. Hadi arkadaşlar yüz elli olunca açıklanacak. Helal ki. Eyvallah. Birinciye kolye vereceğiz. Birinciye kolye vereceğiz. İkinciye bluetooth kulaklık vereceğiz. Üçüncüye telefon kılıfı vereceğiz. Dördüncü kişiye de Redmi Note on Pro'yu vereceğiz arkadaşlar. Haydi. Destek. yüz elli like olunca açıklayacağım. Bak şimdi size son şans veriyorum arkadaşlar. Son şans. Bizi Instagram'dan takip etmeyenler varsa hemen gidip takip etsin. yüz elli like olmadan. Hemen. Eğer ki her şeyi yaptıysa, Instagram'dan takip etmediyse hemen gitsin takip etmeye. Kolye gümüş. İkisi de gümüş. Biri sarı gümüş, birisi de be, e, gri gümüş. Arkadaşlar Instagram Sabri Alakuş. Hemen gidip takip edin. Hemen. Bak eğer ki bütün şartları yerine getirdiyseniz, Instagram'dan takip etmediyseniz eleneceksiniz. Bak ben size söylüyorum. <coughs> Benim ismim var mı demeyin. Şartlar yerine getirildiyse ismin vardır kardeşim. Büyük harflerle emojisiz yorum yaptıysan, bizleri Instagram'dan beni takip ettiysen Sabri Alakuş, büyük harflerle emojisiz yorum yapıp bildirimleri açıp yayına like attıysan şeye, çekiliş videosuna. Arkadaşlar zengin misin? Arkadaşlar benim dağıttığım bu şeyler sponsorluktur. Tamam mı? Telefon sponsorlukla. Diğerlerini ben kendi paramla aldım. Sponsorluk şöyle. Adamın biz reklamını yaptık. Adamın biz te, e, dükkanıyla video çektik birkaç tane. Yani ben adama reklam oldum, sponsor oldum. O telefonu sizlere dediğim gibi dağıtacağız. Allah'ın izniyle kime çıkarsa direkt siparişi vereceğiz. Oluşturacağız siparişi. Kimin adresi neredeyse direkt kargoyla gidecek. Hiç böyle elden almamış, ikinci elmiş falanmış muhabbetleri olmasın diye direkt ben yolluyorum onu. Instagram Sabri Alakuş arkadaşlar. Ya sıkıntı yok. Annenin babanın hesabı olması önemli değil. Ben hepsini doğrulurum. Sıkıntı yok. Buraya yazmışım zaten. Ben olmuyorum. Canın sağ olsun kardeşim benim. Nasıl istersen. Telefon bedavaya geldi gibi. Evet. Çekilişi kazananlarla iletişim Instagram'dan olacak. Ben o yüzden size Instagram'ı şart koştum. Çocuk diyor ki abi diyor Instagram'ım yok. Kardeşim iki dakikalık iş kur bir tane. iki dakikalık iş yani fake bir tane kur, sıkıntı yok. Takip et oradan. Yaz abi. Hem biz takipçi kazanmış olacağız. Destek almış olacağız sizlerden. Bizleri de oradan da takip etmiş olacaksınız. Aynı zamanda oradan özelden yazacaksın bana. Anladın?
Sıkıntı yok. Ben buradan S S'lerini alacağım. Adamın her şeyine bakacağım. Ona göre kanal ismi şu bu falan derken hıp hızlı tak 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 iki dakika. Arkadaşlar yüz elli like olunca açıklayacağım. Hadi hızlı olun bak, benim de işim var. Hızlı açıklamak istiyorum size. Gece bir daha yayın yapacağız sizle. Şu anda hızlı bir şekilde açıklamak istiyorum sizlere. Hem video da uzamasın. İnsanlar o videoyu da hani izleyecek ya tekrarını. Abi bana mı çıktı acaba, kime çıktı şöyle böyle. Hani o yüzden dediğim gibi hızlı yapalım. İnsanlar da hani beklemesin. Bakın herkesin kendine göre işleri var. Instagram'da şimdi takip ettim olur mu? Sıkıntı yok. Dediğim gibi bütün şartlar sağlanmışsa, eğer sadece Instagram'dan takip etmediysen son şansın abi. Bak son şansın. Arkadaşlar yayına like atın. yüz elli olduğu zaman Osman var abi, hepinizin ismi var bak. Elendiysen zaten elenmişsindir. Ben burada dört yüz kişinin ismini aklımda tutamam ki. Arkadaşlar haydi yüz elli like olunca açıklıyorum. Sıkıntı yok kardeşim benim ama yazma o küfürü, yazmasan güzel olur. Hadi arkadaşlar haydi. Hadi abi. Arkadaşlar yüz elli like olunca açıklanacak. Bakın herkesin kendine göre işi var. Yarın okulda var sizlerin bak. Gece yayın açacağız. Gelmek isteyenler gelsin. yüz elli like olunca açıklıyoruz arkadaşlar. yüz elli like. Birinciye Versace kolye. İkinciye Bluetooth kulaklık. Üçüncüye telefon kılıfı. Dördüncüye de telefonu vereceğiz. on like'ın lafını yapma. Kardeşim benim yüz elli like. yüz elli like lazım. Bakın yüz elli like. Sizlerden yüz elli like istiyorum. Arkadaşlar iki like kaldı. <laughs> Sakarya'ya selam olsun. Hadi abi. Oho. Sizde işimiz var ha. Adam like'ları geri çekiyor. Yam yam ya. Hadi arkadaşlar yüz elli like. <coughs> Haydi. Kazanan hangi bilgileri yazacak? Onu bana bırak. Evet arkadaşlar yüz elli like oldu. Şimdi size son kez açıklıyorum. Son kez size bak, son kez şans veriyorum. Arkadaşlar YouTube kanalımıza aboneyseniz, bildirimleri açtıysanız, bak ben size tekrarlıyorum, kontrol edeceğim. Sonra elenirsiniz bak. Zaten çoğu kişi elendi yorumlarda. Bak büyük harflerle emojisiz yorum yaptıysanız, tüm bildirimleri açtıysanız, YouTube'dan abone olduysanız, Instagram'dan da takip ettiyseniz ve videoya like attıysanız Aynı şekilde verilecek olanlar şunlardır. Birinciye Versace kolye verilecek. Ya altın ya gümüş. Çocuk hangisini isterse. İkinciye siyah ya da beyaz Bluetooth kulaklık verilecek. Üçüncüye de telefon kılıfı verilecek. Ayşenur hoş geldin. Dördüncüye de telefon verilecek. Dördüncü çıkana. Redmi Note on Pro. Hepsini yaptıysanız sıkıntı yok kardeşim benim. Hepsini yaptıysanız sıkıntı yok. Arkadaşlar ezan da okunuyor. Hadi açıklayalım. Benim de işim var. Abi ağlamasın sonra kimse, tamam mı? Evet arkadaşlar, birinin ismini çektik. Arkadaşlar birinciye hayırlı olsun. Açıyorum. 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 Herkesin telefona ihtiyacı var arkadaşlar. Kimse hani yazmasın burada telefona ihtiyacım var diye. Gerçekten herkesin telefona ihtiyacı var. Yani adamlar Instagram'dan yazıyor, sağdan soldan. Yemin ediyorum ki bak ben kendim o kadar zengin olsam hepinize tek tek veririm. Bak burada yüz tane izleyici var. Ama inanın öyle bir imkanımız yok. Birinize çıkacak hepsi. Arkadaşlar Tufan Kosse. T büyük, Kosse küçük. Burada mı? Versace kolye kazandı. Hemen bak, hadi hızlı olun. Burada mı? Tufan Kösse. Kosse, Kosse. Tufan Kosse. T büyük, Tufan Kosse küçük harflerle. Birinciye Versace kolye çıktı. Aa, burada Gundi. Kardeşim kaç yaşındasın? Hangi şehirden katılıyorsun? Hızlıca yaz. Ve kolyeni sarı mı istiyorsun, gri mi? Buradaymış. Evet. Ya hadi oğlum ikide bir yes be yazma. Millet seni bekliyor. Gören de diyecek altın madalya kazandı. Hadi. Arkadaşlar şaka maka üç yüz elli lira ha. Versace kolye. Arkadaşlar hadi hangi rengi istiyorsun? Gri mi altın mı? Nerede oturuyorsun? Kaç yaşındasın? on dokuz yaşındayım. Mardin. Oo, bizim memleketten çıkmış. on dokuz yaş. Mardin. Altın sarısı. Kardeşim benim hayırlı olsun. Güle güle kullan. İstersen sat, istersen at, istersen patlat. Sana kalmış kardeşim. Bizden sana hatıradır. Gönlüm istiyor ki buradaki herkese verin. Herkese bizim hatıramız olsun. Buraya koyuyorum. Birinciye. Buna bir numara çıktı diye. Arkadaşlar şimdi ikinciyi açıklıyorum. İkinciye de Bluetooth kulaklık vereceğim. Allah'ın izniyle. İkinciye de Bluetooth kulaklık vereceğim. Bana çıktı ya o yeter diyor. Tamam kardeşim benim. <laughs> Allah Allah. İnşallah kardeşim.
Katıldım diyor. Katıldıysan sıkıntı yok kardeşim benim. Ben boş adamsam çık yayından kardeşim. Arkadaşlar ikinciye Bluetooth kulaklık veriliyor. <coughs> İkinciye Bluetooth kulaklık veriliyor. İkinciye Bluetooth kulaklık veriliyor. T harfi büyük. Diğer harfler küçük. The Kayra King. Arkadaşlar The Kayra King burada mı? Ezan okunuyor. Aziz Allah Celle Celaluhu şefaat ya Resulallah. Arkadaşlar The Kayra King burada mı? The Kayra King. The Kayra King. İkinciye Bluetooth kulaklık. Yok mu? Yoksa bir daha çekeceğim. The Kayra King. Bir dakikası var. Burada. Kardeşim benim Bluetooth kulaklık gri mi o- şey e, siyah mı olsun beyaz mı olsun? Kaç yaşındasın? Hangi şehirden katılıyorsun? Kaç yaşındasın? Hangi şehirden katılıyorsun? İsmin ne? İlk çocuğun ismi Tufan'dı zaten. Arkadaşlar bana fake hesap kurup Instagram'dan yazmayın. Geçenki şeyde öyle yaptılar. Hani siz rahat olun, ben biliyorum kime nasıl ulaşacağımı. Arkadaşlar hangi renk istiyorsun? Kaç yaşındasın? Siyah mı beyaz mı? Nasıl katılıyoruz diyor. Katıldıysan katılmışsındır. Bir haftadır süre verdim zaten. Bursa on üç yaşındayım. Canım benim ya. Güle güle kullan. Bursa'ya selam olsun. Ramazan bayramında Bursa'ya geleceğim. Seni ziyaret edeceğim. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Bursa. Kaç yaşındayım dedin? Siyah istiyorsun. Siyah istiyorsun. on üç yaş. Adı neydi lan bu yamyamın? Adın ne? Kız mısın erkek misin? <coughs> Gel abi bir tane dere var. Oo, bizim halamların oraya yakınsın o zaman. Sıkıntı yok. Kardeşim haydi söyle. Erkekmiş tamam. Bunu da buraya koyduk. iki numara. Evet arkadaşlar şimdikine de telefon kılıfı vereceğiz. Mehmet abiyle benim olduğum bir telefon kılıfını vereceğiz. Allah'ın izniyle siyah istedi. Birinciye Tufan Köse Versace kolye istedi. Altın sarısı. on dokuz yaşında Mardin'den katılıyor kardeşimiz. İkinciye Bluetooth kulaklık on üç yaşında Bursa'dan siyah renk verdik. Aleykümselam. Şimdi üçüncüye de telefon kılıfı veriyoruz. Ne öksürdün diyor. Vallahi kardeşim benim bilmiyorum. Bizde böyle. <clears throat> Arkadaş telefon kılıfını ne yapacağım diyor. Vallahi hatıra kardeşim hatıra. yüz liralık telefon kılıfı. Evet arkadaşlar üçüncüsü kız. Erkek değil. Erkekler ümidini kessin. Üçüncüsü kız.
Evet arkadaşlar. Yayına like atın abi. Like atın abi yayına. Bak bundan sonrakine telefon çıkacak. Yayına like atın abi. iki yüz yapın şu like'ı. Hadi gözünüzü seveyim. Seviyorum sizleri bak. Siz bana ne kadar destek verirseniz ben size o kadar dağıtım yapacağım. Bak ben size söz, şeref, namus sözü veriyorum. Bak siz ne kadar takip ederseniz, destek verirseniz ben de size o kadar dağıtım yaparım. Size beş K'da bir çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncüye telefon kılıfı çıktı. Rengini onunla sonra konuşuruz. Melisa Gamze Karaman. Burada mı? Melisa Gamze Karaman. Melisa Gamze Karaman. Arkadaşlar yayının like'ını iki yüz yapın. Hadi göreyim sizi ya. Burada. Beylikdüzü'nde. İstanbul. Oo. Gelip sana elimle teslim edeceğim. on altı yaş. İstanbul Beylikdüzü. Kız Melisa. Kızsın değil mi? Annenin falan hesabı değil. Senin herhalde. <coughs> Evet. üç numara telefon kılıfı. Arkadaşlar birinci Tufan Köse'ydi. Versace kolye kazandı. Altın sarısı. on dokuz yaşında Mardin'e gidecek. Like atmayanlar like atsın. Şu yayını iki yüz yapın bak. iki yüz yapın. Telefon kime çıkacak onu belirleyeceğiz şimdi. İkinciye de The Kayra King Bluetooth kulaklık kazandı. on üç yaşında siyah Bursa'da. Arkadaşlar üzülmeyin. Bu çekilişleri ben hep size yapacağım. beş K'da bir, gerekirse beş K'da bir yapacağım size. Sıkıntı yok. Üçüncüye de Melisa Gamze ne? Karaman. Üçüncüye telefon kılıfı çıktı. Mehmet abiyle benim olduğum. on altı yaşında Beylikdüzü'nde İstanbul. Arkadaşlar dördüncüyü şimdi yazacağız. Sizlere dediğim gibi arkadaşlar. Yayını iki yüz yapın like'ı. Haydi göreyim sizi. iki yüz yapın, telefonu çıkartacağız. Xiaomi Redmi Note on Pro yüz yirmi sekiz gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası var. sekiz gigabayt RAM'i var. Ve telefon yani istediği rengi seçecek. Hangi rengi istiyorsa fark etmez. Telefonun yanında ben kılıfını, şarjını falan zaten içinde her şey var. Hani birebir zaten garantili, orijinal. Yollayacağız evine. Baran Yaşlı Güçlü Diyarbakır Kayapınar'da. Eyvallah kardeşim benim, hoş geldin. Arkadaşlar haydi göreyim sizi. Arkadaşlar şimdi telefon çekilişini yapıyoruz. Haydi like'ı iki yüz yapın. Son. Arkadaşlar like'ı iki yüz yapın.
Abi like'ı iki yüz yapın, telefonu çekeceğim. Haydi. Hadi göreyim sizi. Biraz daha karıştırayım. Hadi arkadaşlar. Ben var mıyım demeyin abi. Eğer ki büyük harflerle emojisiz yorum yaptıysan, Instagram'dan takip ettiysen, bildirimleri açıp abone olduysan, like attıysan zaten sen. Hadi arkadaşlar. Hadi iki yüz yapın abi. Hadi. iki yüz yapın. iki yüz yapın abi. iki yüz yapın. Bu şanslı kişi kim çektim? Arkadaşlar telefonu bu kazandı. İsmi belli değil. Daha ben de görmedim. Hadi arkadaşlar göreyim sizi. Hadi göreyim sizi. Seviliyorsun eyvallah. Hepsini yaptıysan katılmışsındır canım benim. Hadi arkadaşlar. Telefonu da şarja takalım. Arkadaşlar bakın burada ağzımda. Like'ı iki yüz yapın arkadaşlar. Haydi. Bu müjdeli haber kime gidecek? Telefonu çıkartacağım arkadaşlar. Telefon. Like atın abi yayına. <coughs> Arkadaşlar açıyorum. Hadi iki yüz yapın. Açtım. İsmini ben görüyorum. Siz görmüyorsunuz. Hadi arkadaşlar. İnşallah ihtiyacı olan birine gitmiştir. Xiaomi Redmi Note on Pro. Xiaomi Redmi Note on Pro yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza, sekiz gigabayt RAM. Telefon fıstık gibi, jilet gibi tertemiz sıfır. Sipariş evine gidecek. Hadi arkadaşlar göreyim sizi. Desteklerinizi bekliyoruz. Mehmet. İlk ismi Mehmet. İkinci ismi Ali. Soy ismi Özcan. Burada mı? Mehmet Ali Özcan. Kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Mehmet Ali Özcan'a çıktı. Hepinizi seviyorum. Çıkmayanlar hakkını helal etsin. Daha sonra beş K, her beş K'da size güzel çekilişler yapacağım. Elbet her birinize birer şeyler kazandırılacak. Oo, o da burada oturuyormuş. on sekiz yaşındayım. İstanbul Fatih'te oturuyorum. Yeşil renk. Kardeşim yeşil renk olmayabilir ama bakarız. Beyaz var, mavi var, siyah var benim bildiğim. Bakarız, sıkıntı yok. Zaten Fatih'te oturuyorsan beni tanıyorsundur ya. Ben senin ismini ilk defa duydum. Mehmet Ali Özcan. Telefonu kazandın canım benim. İnşallah iyi yerlerde kullanırsın. Hepsi arkadaşlarına mı çıktı? Kardeşim benim, hiçbir arkadaşım değil ki benim. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Abi sahte çekiliş diyenler çıksın Allah aşkına ya. Burada boş yapmayın abi. Oyun oynamıyoruz biz burada. Anladınız? Oyun oynamıyoruz biz burada. Mehmet Ali Özcan kardeşim kazandı. Tamam kardeşim benim, bekle. Mehmet Ali Özcan.
Arkadaşlar gece yayın yapacağız. Şimdi yayını neden kapatacağım? İnsanlar izlesin hani belki katılamayanlar olur. Ona göre hareket ederiz. Tamam oğlum tamam anladık, sevincini anlıyorum tamam. Güle güle kullan, on sekiz yaş. Bizim buradasın zaten. East Fatih. Renk yeşil. Bakacağız ama yeşil olmayabilir. Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Ben de misafirliğe gideceğim hızlıca. Hakkınızı helal edin. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Ben de misafirliğe gideceğim. Hızlıca yaptım size. Tekrardan yayını izlersiniz. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Gece saat on bir gibi yayın açacağız Allah'ın izniyle. Gelirsiniz konuşuruz.